Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kıldıracaktır. Sahabe arkasına saf tutarlar. Ön safta bir boşluk vardır. Peygamberimiz o boşluğa bakar ve der ki, şimdi buraya cennetlik bir kişi gelecek. Sahabe merak ederler. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ve diğer bazı sahabelerle ilgili cennetlikle alakalı Efendimiz sözler söylemiştir ama buraya sıradan bir cennetlik gelecek. Herkes birbirine bakar, merak ederler. Abdullah bin Amr, Amr bin As'ın oğlu radıyallahu anh, o kadar merak ettim ki gözlerimi kapıya diktim. Ensardan bir genç çıktı, yine abdest almış, rap rap geldi, oradaki safa durdu. Şöyle bir baktım, cennetlik gibi görünen bir yüzü, siması da yoktu. Bizim gibi bir insanla merak ettim. Namaz çıkışında tatmin olmak için Abdullah bin Amr diyor ki ona, sen de birkaç gün misafir olabilir miyim? Tabii ki der. O gençle, o ensarla birlikte onun evine gider. Birkaç gün kalır. Bakar ki gece sabaha kadar ayakları şişene kadar, gözleri şişene kadar namaz kılmıyor. Gündüzleri aralıksız oruç tutmuyor, ibadet etmiyor. Aradan 3-4 gün geçtiğinde Abdullah bin Amr adamın ibadetini küçük görmeye başlar. İçine vesvese düşer. İman gidecek elden. Der ki, benim burada kaldığım misafirlik bu kadar yeter. Artık ben gidiyorum. Tam gideceği esnada der ki, burada kalmamın asıl sebebi birkaç gün önce ön safta bir boşluk vardı. Peygamberimiz senin için cennetlik bir insan gelecek dedi. Oraya da sen geldin. Ben de tatmin olmak için ne ibadet yapıyor, neler yapıyor da cennetliktir diye merak ettiğim için geldim. Artık gidiyorum. Bilemem der, bilemem o ensar. Abdullah bin Amr tam giderken dur, biraz gitmiştir, gel, geri gelir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam beni neden cennetlikle müjdeledi, cennetlik bir insan dedi bilemem. Bilemem ama şu var ki ben müminlere karşı asla kin, nefret, bu haset asla beslemem. Ben Allah için müminleri çok severim. Kaynakta bahsedilir ki Abdullah bin Amr uzun süre arayıp da bulamadığı şeyi evet evet der, elini birbirine vurur. İşte bu, işte bu. Sende olan ama bizde olmayan bu der. Fetih Suresinin son ayeti Muhammedur Resulullah. Allah ne buyuruyor? Muhammed Allah Resulüdür. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ, onunla birlikte olanlar. Bakın Resulullah'ın arkasında olanlar, ona ümmet olanlar, ona sahabe olanlar. رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ. اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ. Kafirler karşı şiddetli, ruhamâ'u beynehum, kendi aralarında merhametlidirler. Bakın Eşiddâ'u alel kuffâr, kafirlere karşı şiddetli, ruhamâ'u beynehum, kendi aralarında merhametlidirler. Bugün bir bakın, müminler kafirlere merhametli, müminlere şiddetli durumdalar.